Dikelim hadi. Ver şunu. Şey. Anası var. Bir kişi an buraya geçebilir mi? Oradan bana gelsin, ben buraya geçeyim. Sen oradan getir. Avarya bırak.
Kepçeyi ver bana, kepçeyi.
Tamam.
Tamam.
Sağıma hazırlanıyoruz. Şu anda sağıma hazırlanıyoruz. Sağım yapabilmemiz için şu anda erkek ve dişileri ayırıyoruz. Ee, erkeklerde ise sperm alıyoruz, dişilerde ise yumurta alıyoruz. Fakat şu anda yavaş yavaş olgunlama zamanı olduğundan dolayı hepsi birden şu anda vermiyor yumurta. Şu anda biz sadece kontrolünü yapıyoruz. Yumurta verenleri ayırıyoruz. Ondan sonra diğer bir tarafa atıyoruz. Fakat erkek ve dişi ayrımını şu anda yapıyoruz. Ee, bu erkek ve dişi mi, hangisi erkek hangisi dişi olduğunu nasıl belli oluyor? Genellikle mesela e, şu anda ise karınlarından belli oluyor. E, dişiler karınları şişkin olduğundan dolayı, yumurta topladığından dolayı karınları şişkindir. Belli oluyor. Fakat diğer zamanlar ise biz çene yapılarından belli ettiriyoruz. Çene yapılarından da şöyle bir şey. Erkekler çene yapıları ince, alt tarafları topuklu oluyor. Dişiler ise düz oluyor çene yapıları. O şekil biz belirtiyoruz. Şu anda bu dişi bir balıktır. E, fakat yumurta vermiyor. Olgunlaşmaya başlamış. Bir on on beş gün içerisinde ancak verebiliyor yumurtayı. E, şu anda bu erkek balığımız. Erkek balığında gördüğünüz gibi karın yapıları tamamen ince oluyor ve alt çeneleri bak topuklu oluyor. Diğerleri ise düz oluyor. Karın, karınları ise şişkin oluyor dişilerde. Bunlar ise tam tersinedir. Evet, şu anda bu balığımız şu anda yumurta veriyor gördüğünüz gibi. Ee, yani yumurta vermeye hazırdır. Biz onun için hemen bunu sağıma alıyoruz. Ee, balığımızı ayırtıp ve sağıma alacağız yani bunu.
Şu anda üzerinde bulunmuş olduğumuz tesis Atatürk Üniversitesi Su Ürünleri Bölümü Fakültesine bağlı İç Su Balıkları Üretim Araştırma Birimi'ndeyiz. Tesisimizde yıllık bir milyon sekiz yüz bin adet yumurta, on ton civarında da yemeklik balık üretimi yapılmaktadır. Şu anda mevcut öğrencilerimizle birlikte bu tesisimizde E, damızlık ve kuluçka yönetimi dersini e, uygulamalı olarak yapıyoruz. Öğrencilerimiz şu anda havuzdan çıkardıkları balıkları erkek dişi ve yumurta dökmeye hazır olan balıkları ayırarak derste teorik olarak görmüş oldukları e, bilgileri burada pratikte birebir kendileri yaparak sahaya çıktıkları zaman balık nasıl tutulur, erkek ve dişi balık nasıl ayrılır, yumurtaya hazır olan balık nasıl olur, bunları görerek sahaya hazır bir şekilde yetiştiriyoruz.